Arkadaşlar, Birol Elektronik Anahtar'dan herkese hayırlı işler diliyoruz. Bir direksiyon kilidi arızasına daha geldik. Aracımız S altmış. Aracımızda direksiyon kilidi arızası vardı. Şu gördüğünüz kendi aracın orijinal direksiyon kilidi. Araç hiç çalışmıyordu. Biz bu orijinal direksiyon kilidine bir iki müdahale ederek çalıştırdık. Ve aynı şekilde yerine de bir tane direksiyon kilidi emülatörü kodladık. Bu elektronik direksiyon kilidi hem daha uzun ömürlü hem de daha sağlıklı çalışıyor. Şöyle birlikte deneyelim. Anahtarı takıyorum kontağa. Taktım. Direksiyon kilidimize sinyal geldi. Böyle şöyle gördüğünüz gibi aracımız sorunsuz çalışıyor. Sizler de böyle arızalarla karşılaşırsanız bizlerden yedi gün yirmi dört saat boyunca bilgi alabilir ve mobil hizmetimizden de yararlanabilirsiniz. Bizlere Türkiye'nin her yerinden bu arızalar ile alakalı ulaşabilirsiniz. Bursa'nın markası Birol Oto Anahtar.